Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma değerli takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Bizleri sorarsanız da biz de Aksaray'a geldik. Ayşenur Mevlüt okutacağımış bacımın gelini. Davet etti, oraya geldik arkadaşlar. Şimdi oturuyor. Biraz sonra hoca gelecek.
Evet.
Mevlüt okutacak, Yasin okuyacak, dua yapacak arkadaşlar. Allah'ım kabul etsin. Ne istekleri ne dilekleri varsa kazalardan, belalardan esirgesin.
Cümlemiz inşallah. Amin.
Bizler buradayız arkadaşlar. Sizler ne yaptınız, nasılsınız, ne işler görüyorsunuz?
Yağmurluklu bir günde çıktık geldik de.
He, bir yağmurlu bir günde çıktık geldik arkadaşlar. Allah'ım inşallah daha da çok verir. Bugün sabaha kadar yağdı arkadaşlar yağmur. Yağıyor hala da. İnşallah her illere yağar.
Bereketine geldik.
He. Bak bereketimizden geldik.
He, bereketine geldik.
Gözü yaşlı yağmurlu geldik.
Kamera arkasında.
Burada da oturuyor. Ayşenur var. Aman anne, annesi var Ayşenur'un.
He.
Nezaket biliyorsunuz. He. Bir canım selamlar.
He. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun gelin, Ayşenur'un bugün mevlidi var. Sizler de içinde bulunun. Yağmurluklu bir günde geldiler. Bereketine geldi.
He.
Köyden kısım geldi, bacısı geldi.
Davet ettiler, geldik işte.
Buyurun siz de gelin.
He, bu da Filiz.
He.
Analığım olur arkadaşlar işte.
İşte Filiz geldi. He.
İlk görüyorsunuz herhalde, bilmiyorum ya, gördünüz mü
He,
Bu da
önceden?
bilirim canım.
annemin bacısı olur.
Bu da bacım olur
He, bilirim.
<laughs> Benim de teyzem oluyor.
arkadaşlar, küçük bacım Eda.
Pişt, bir bak kız. Ha? <laughs>
Konuş bakalım Filiz, sıra sana geldi.
Konuş bakalım.
<laughs>
İşte bacım konuşsun bir de.
He, bu da kaynana.
Selam salsın. Sağlığa köşe işte.
Buradan da herkese ayrı ayrı selamlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz gelinimin evine. Bugün Yasin okutacak gelinim. Ona geldik, davet etti köyden. Yağmuruna, yaşına. İnşallah Allah kabul eder. İnşallah istediği olur.
İnşallah kurban olduğum Allah'ım istediği olsun.
Amin. Cümleninki.
Cenab-ı Mevla.
Hayırlısıyla buradayız bugün. Yasin okuyacak.
Ee, sağ salim kurtarma nasip etsin inşallah.
Amin.
Yedi aylık hamile Allah'ım herkese
Amin.
Al bakalım.
nasip etsin. Olmayanlara da versin.
Amin.
İnşallah, inşallah Allah'ım her isteyene versin, her.
He, olmayanlara da versin. Cenab-ı Mevlam. He.
Bir de içeriği çekeyim.
He, içeri
Çek Ayşenur gelinini çek.
Aşureyi neyi çekeyim geleyim.
Bu da torunumuz.
Hayal. Fatma
Bu da
he,
Hayal bu da.
Hayal.
şey.
<laughs>
Ayşenur'un büyük kızı arkadaşlar bu da.
He. Evet, Sabah
Evet, diyor
Kız sana ne diyor ki?
Şöyle mutfağa geldik. Mutfakta da hazırlık yapıyorlar misafirler için.
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar evime, mutfağıma diyeyim. İyi gözüküyor mu oradan? Karanlık çıkıyorsa şu tarafa geç.
Yok güzel.
Arayla bir evime geldiniz.
Heh.
Onda da iyi çıkayım bari.
Şuradan iyi, tamam.
İçeriği çektik.
Çektim çektim. İçeriği çektim, burayı çekmeye geldim.
Vallahi benim mutfak bir dağınık, bir birbirinin içinde her şey.
Aşurene ne?
Masanın üstüne getirdik. Şöyle tekrardan bir başlangıç yapalım. Evime hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mevlid okutacağım evimde. İşte köyden söylediklerim vardı, onlar geldi, kayınvalidem falan geldi, annemler burada, yengemler burada, komşulara falan söyledik. Hazırlık yaptık. Ne hazırlık yaptık? Gel şuradan başlayalım azıcık gösterelim. Şöyle.
Heh, sen göster.
Aşure kaynattık.
Nasıl güzel koktu.
Aşure he, sabah erkenden kaynattık ya, suyunu çekmiş biraz. Birazdan su ekleyeceğiz üzerine.
Nasıl iyi koktu. Eline sağlık.
Sonra başka ne yapmışız? İstersen dur şu lepi açayım, biraz faydası olur. Ha. Sonra yaprak sardık. Bir düdüklü. Ondan sonra hiç gözümüz korkmasın, tek bir iyiliğin poğaça açma. <laughs> Onu yaptık. Kurumasın diye üzerine örttüm. Ondan sonra elmalı turta yaptık. Kandil simidi yaptık. Kek yaptık. Sonra burada da etli ekmek yaptırdık Aksaray'ımızın.
Aksaray'ımızın meşhur etli ekmeği. Çok güzel olur. Gelirseniz mutlaka yiyin. Yemeden gitmeyin.
Heh. Servislerim de burada. Benim meşhur bambu takımlar.
Sunum yapacak Ayşenur.
<laughs> He.
Çok güzel.
Sunumda tekrar gösteririz işte. Tepsim, bardaklarım hepsini hazırladım.
Çay da kaynıyor.
Çayda demledik. Altına su koyduk, tekrardan kaynıyor. Hocamız daha gelmedi. Yasin-i Şerif okunacak. İşte sohbet olacak. Tesbih çekilir. Hatim yaparız. Malum işte Ramazan-ı Şerif geldi. Üç ayların içindeyiz. Depremler oldu, afetler oldu, ölenler oldu, kurtulanlar oldu, kalanlar oldu. Tekrardan bütün Türkiye'mizin başı sağ olsun diyelim. Kalanlarına, kalanlarına ne diyelim?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyelim.
Ne diyeyim, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen de bir şey yok.
Aynen öyle.
Zaten ben de okudum okudum diyordum. Bir sürekli hani denk getiremedim. Okudalım dedim Ramazan girmeden, oruçlar başlamadan. Aradan çıksın dedim. İnşallah Allah kabul eder.
Amin inşallah.
Evet, hoca geldikten sonra çekemeyiz. Hoca <laughs> he, izin vermez.
He.
Ondan önce gelelim başlayalım dedik. Ben de etli ekmekler için Limon doğrayayım o sırada hoca gelmeden. Ezan okunuyor, öğlen ezanı. O birazdan gelir.
İnşallah
İçeride de misafirlerimiz var. Çıkmak isteyen olur, çıkmak istemeyen olur. Kimse yani bir şey diyemeyiz. O yüzden onlardan önce biz çekelim dedik. Tekrardan tabakları hazırlarken görüşürüz.
görüşürük inşallah. Ben şuradan bir de dışarıyı çekeyim yağmuru.
Aynen dışarıda manzarayı çek.
Nasıl yağıyor? Ezan da okunuyor tam. Ezan da okunuyor. Böyle Aksaray'ımız. Yağmur da inceden atıyor. Bayağı ıslandık. Şöyle Kur'an-ı Kerim'imiz okundu. Duamız edildi. Şöyle biz de mutfağa geçtik. Ayşenur filan. Ümmü var. Halamın kızı, kuzenim olur. Öyle servis yapacağız.
Artık servislere başlayalım.
Malzemeleri koyalım.
Çaylarımız zaten
Hazır.
hazırdı. Ben de mutfak masam işte şey yaptı dar ya. <laughs> Buraya yemek masası lazım.
He.
Yemek masası koysam da bu sefer mutfak iyice daralacak. Ne yapalım, yere mi? Taş çarpsak.
Şey, aynen.
Böyle boş, ondan da çöp bu çöp.
Tamam. Dur kızım sen çekil bak. Hiç gelme buraya.
Hadi sen içeriye git. Hadi. Hadi.
Hiç gelme buraya.
Ümmü de burada yapraklarımızı koyuyor.
Hadi içeriye otur sen, yürü.
Ben de şuradan şöyle şey yapayım. Sana hazırlayayım.
Ben de oradan bakacağım. Ben de oradan bakacağım.
Şimdi şöyle bir yaprak bir ağzına. Şuraya baklava koyalım.
Tamam.
Şeyleri de yanına koyalım bari.
Ümmü sen mi yaptın? Gerçi sen yapmışsındır değil mi? Şey, kurabiyeyi.
Hey Ümmü yaptı.
Ümmü mü yaptı? Hele. Onun eli çok güzel. İyi yapıyor o malzemeleri.
Ümmü de konuşabilirse daha A B C'yi öğrettik.
Evet. Ümmücüğüm.
A B C'yi.
Bak bakalım bu tarafa.
<laughs>
Bir selam ver. Evet, bu benim kuzenim. Nazmiye Alan biliyorsunuz. Annem çekiyordu. Onun kızı oluyor.
Görümcesi. Annesinin görümcesinin kızı.
Evet. Evli. Kaç çocuğun? Üç çocuğu var.
Üç çocuk.
Ama böyle şey türlerini çok güzel yapıyor. Poğaça, kek, pasta.
Oy, kız eğilip doğrulamıyorum da.
Kaç kişi de kız?
Bilmiyorum ki saymadık da kaç kişiydi de.
Dur bir saniye geleyim de ona göre hazırlanalım. Hadi şu içerideki insanları bir say da. İçerideki bir insanları bir say da sana iş verdim hadi.
Keklerimizi keselim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben geldim mutfağa. Bunlar tabak hazırlıyor arkadaşlar. Okuduk. Allah kabul etsin her cümleninkini.
Amin.
Ayşe'nin da ne dileği varsa Allah'ım kabul etsin.
Amin inşallah.
Şöyle tabak hazırlıyor bunlar da. Hoca da sohbet anlatıyor içeride. Ama ben mutfağa <laughs> geldim. Biraz çekim yapalım arkadaşlar. Kaç gündür görüşemeyik fazla. Anca direldim.
Havalar da soğuk gidiyor ki zaten kaç gündür yağışlı gidiyor.
Ee,
Yine de Allah'ın bereketine şükür.
ne?
Yağmasa öreceydik.
İnşallah Allah'ım daha çok yağdırsın.
Tarlada ekinler kaldı. Milletin bahçesi ekilecek tarsız kaldı.
He, su. Su her şeyden önemli su.
Yani.
Su olmadığında her taraf berbat.
Şunlar var değil mi koymadı? Aynen öyle, barajlardaki sular bile çekildi.
Ee,
Tamam. Şunları da kek kesiyor.
bir daha hastaydım arkadaşlar.
Şöyle.
Vallahi gece yatarken ne boğazım ne hırpadan oturup tıkanıyor. Nefes alamıyorum.
Salgın var bana gelecek diye ödüm tutuyor.
He, o yüzden de ne bileyim ben yattım. Öyle de çok şey demiyorum. Ben de yani halsizlik oluyor.
Ben doktor ilaç da vermiyor bana gidince.
Benim grip grip nemde olmuyorum ama bir dizlerimde ne halsizlik, titreme gibi
Konuşabilseler öyle değil. Yalan söylüyorlar vallahi.
O salgınmış.
öyle şey oluyor.
Bir konuşabilsem konuşmuyorum.
Kekin işi tamam. Devam edelim. Hatice poğaçalar, açmalar.
Anne.
Annem.
Tamam. Ben onları koyarım şimdi.
Bak çöp bu.
At gari çöpe.
Aşureni neyi gösterdim?
Anne bir tane daha versene.
Göster.
Ayşenur aşure de pişirmiş.
Şimdi un ekmeğine koyup.
Benim de iyi canım istiyordu.
Bununla beraber mi?
Ayşenur aşure eline sağlık.
Aşure ayda yok ama.
Bununla beraber mi Aşure'yi?
Aşure değil canım da olsun, her zaman pişirebiliyorum.
Bununla mı? İyi o zaman.
Canım ne zaman isterse.
He.
Şunlar kurabiyesinin şeyi eksik.
Büyük taslarını.
Ben onları koyayım. İki.
Şimdi neyi unuttuk? Şu beyaz tabaklara baklava almış. Babam aldı, siz mi aldınız bilmiyorum da.
Yok aynen angilanmış.
He, baklava da koyalım. O da yensin.
Ben yeşilliğine bir süt koydum Ayşenur.
Yeter alan yeşillik bana zaten şeyden tatlı. <laughs> Yeşillik diyeceğim bana, çekemeyeceğim kek.
Tamam. Kurabiye. Kaynaksın.
He.
Tamam.
Soğanımız gayrı bitti bayağı da.
Koca sen yedin iyi.
Kız yemedim kız, dağıttım işte ile yani gittiğim illere.
Bana daha yeni geliyor. Dağıttım diyorum da.
Ya sen önce sen buradasın işte, köyde gittiğim yere, dayıngile, anne kaynanangile, konuya
He. Bana yeni geldi.
Birer tane mi koyayım bundan?
komşuya işte öyle yani.
Birer tane şeye koy, istersen açma koy, bir ileyen yaptık. İstersen küçüklerden koy, istersen bir daha verelim.
Ha.
Altında şeyler var, ufakları var.
Şöyle o zaman bir poğaça bir açma koyayım mı?
Şurada da Ümmü aşureleri koyuyor.
Yemez. Hı hı. İsteyeni tekrar koyalım azıcık. Bunlar çok büyük ya mesela şeyler var. Şunlar en altta koy şunlar.
Ben çok severim Ayşe, Ümmü tatlıyı.
İçi peynirli.
Ben de onun için yaptım zaten.
Şunlar sade.
Yengem geliyormuş
Şunlardan koyalım.
Ee,
oradan diye.
İsteyene ondan veririz tekrar.
teşekkür ederim. Bu da görümcemin kızı arkadaşlar, biliyorsunuz.
Yanından nasıl şeyler var.
Nazmiye görümcemin.
Acıyorum ben de. En altı.
Ayşenur'un da abisinin hanımı.
Valla daha hazırlıyorlar bilmiyorum.
Şöyle en alttan açarsan kurun hepsini. Altlardan değil.
Tamam deyin de Ayşenur'a. Tamam deyin de versin sana. Vallahi hoca var, Sütü ablam var, Emine abla var. Hatice ablam var, bu iş yok.
Kiminle konuşuyorsun kız?
Arda'yla mı konuşuyorsun sen de?
Selam varsa da.
Aleyküm selam, bizden de ona söyle.
Ayşe yengesi ona da koyacak mısın bir şeyler?
Tamam koyayım.
Nerede de?
O iş yerinde.
Ha işte.
Hadi sen koya dur. Ben bir şey yapacaktım unuttum ay.
İş yeri abla.
Ha bak havaya çıkaracağım.
Sen ne yaptın ya? Yağmur yağıyor mu orada? Yalan.
Yağıyor iyi, iyi yağıyor herhalde.
Dün bu kadar değildi.
Tamam.
Vallahi.
Bunda ya.
Tamam.
Şuraya bak.
Bezi nereye koydum?
Tamam hadi onlara da sana selam var hadi. Hadi.
Hadi tulumbalardan koy şeyleri.
Ne bezi?
İkişer mi koy, üçer, üçer mi koy?
Şimdi
Şuna iki koymuşsunuz aşma.
ne? Tamam, poğaça mı iki olmuş?
Ha, iki olmuş. Kurabiyeler koymadım yok değil mi? Hepsine koymuşum.
İçeride hoca olunca arkadaşlar mecbur mutfakta çekim devam ediyor.
Koy ver koy. Nereye koyayım bunları? Bak, baklavaları şuna koyacağım.
Şu beyazlar var ya, baklavalara beyaz şey porselenlere koy.
Çorba yetiyor mu? Koy mu biraz daha?
Bak bu tulumbayı neye koyuyorum?
Kaç kişiyse ona göre koymuş.
Beyaz tabaklar var.
Sekiz mi dediniz?
Onu diyorum işte ben. Daha biraz, biraz daha koy mu?
Kaç dediniz? İki, dört.
Dur verelim, eksik kalırsa devamını alırız.
İki, dört, altı, sekiz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Baklava dediğin de o yüzden.
He yeter.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, ona on.
He.
Baklava dediğin de ondan. Baklava da koyulacak mı tamam.
Ben baklava sandım, tulumba çıktı.
Tulumba.
Tulumba koy.
Olsun canım, bir şey olmaz. Tulumba koyun.
Hey, tulumba olsun.
Yo hani baklava da koyacaksan ona göre koyayım tulumbayı diye.
Tulumba.
Yok baklava yok.
Yok yok, onu dedi o.
Baklavamız da tulumbamız da bu işte.
Ben baklava zannettim öyle görünce.
Tamam tamam.
O kutusunu görünce herhalde baklava zannetti.
He. Kıymalıyı nereye koyacağız? Daha kıymalı var.
İçine yanına peçete ver.
Peçete de mikrodalganın yan tarafında.
Kıymalıyı şuraya koyarız.
Şöyle ha, azıcık bir taraflarından yer aç.
Tamam.
Şöyle kenarlarına koyun ya.
Peçeteleri de koyalım.
Al Hatice şu peçetenin üstüne.
Kesesine bereket. Allah'ım daha çok versin. Bir sürü şey hazırlamış.
Amin inşallah.
Osman Khan anneciğim içeriye gider misin?
Bayağıdır da gelmiyordum. Ayşenur herhalde. Kaç ay oldu?
En son hastaneden sonra gelmiştin.
He.
Hamileliğimin ilk dönemlerinde.
O zaman değil. Sonra gelmedi mi başka?
He. Bir daha da gelmedi.
Biz bu aralar sık görüşüyoruz.
Evet.
Ne bileyim ben.
<laughs> Hatice vardı geçenlerde.
Ee,
He onlar teyzesi. Demedi ki o gün kaynana.
Sakın tabaklara basmayın.
O gün kaynana hiç demedi ben yarın Aksaray'a gidiyorum diye.
Şimdi ayarlam.
Senden gizli gitmiş.
Sürpriz gördük.
Senden gizli gelmiş.
He benden gizli gelmiş. O da bacım da gelecek diye.
Gelirken Hatice mi senin yerine geldi?
He onu açmış canım. Benim herhalde bir işim vardı da ondan da herhalde.
Osman önünü görüyorsun iyi. Hayal gibi telefondan oynarken önünü görmeyenlerden değilsin.
şöyle nasıl?
İki şöyle. Hadi şöyle bak. Bunu şöyle kaydırarak yaparsan.
Servis tabaklarında iyiymiş.
Ya hala işte ben yatırımlarımı bunlara yapıyorum.
Ya vallahi.
<laughs> Benim yatırımlarım sunumlu.
Hatice.
Zenginlik başa bela Ayşenur.
İyi, benim kocam koskoca yapan pazarında müdür olunca her şeyi ilden evveliye ben toplarım.
Böyle işte bak. Vallahi zenginlik başa
Ucuzladı.
<laughs> iki yüz milyon tanesi şimdi.
bela diyorsun iyi böyle. Ha.
Valla.
Bu. Git kız bir tane bile alamam ben.
Tanesi iki yüz lira.
Sen aldığında kaçıydı?
Ben, benim aldığımda on liraydı tanesi.
Ya.
Adam bir de bize haber eder de biz alırdık.
Ama ben alalı iki sene oluyor.
İyi tamam iki sene olsun.
O zamanlara bambunun yeni çıktığında arkadaşlar millet diyordu ki aman ağaca da mı,
Ne?
Ağaç.
ağaca da mı para verecek?
Tamam.
Aman aslı ağaç diyorlar.
Yo büyüklüğü iyiymiş Ayşe.
Şimdi herkes bambuya döndü. İki senedir kullanırım.
Birazdan Hatice içeride.
Şimdi tanesi iki yüz lira oldu. Hatta iki yüz küsür.
Anneciğim biraz daha.
Bende bir de huy var. Ne alırsam alayım on ikişer tane alırım yani.
Hatice, limonları da yanına koy.
Hiç. Altı, altı yani kısmen alırım. Ne alırsam on ikiye denk alırım.
Vallahi iyiymiş ama büyükçe her şeyi bol bol ama değil mi?
He, misafirlerimde, günümde, şeyimde böyle bunları çıkartır koyarım ben.
Ayşe şunu da onun yanına koyalım.
Tamam mı? Şu yana doğru aç peçeteleri koy.
Şöyle.
Oy.
Sen bırak da ben koyayım hadi.
Koy vereyim haydi aç da peçeteleri.
Kaç ayın kaç günün kaldı kız? Kaç ayın kaldı diyeceğim.
Haziran'ın yirmi üçünde diyor doktor ya. Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce de.
İnşallah hayırlısıyla kucağına almayı nasip etsin.
Sanki bana daha erken geleceğimiş gibi geliyor. <laughs> Amin inşallah. Allah'ım olmayan daha nice nice herkese nasip etsin. Kimsenin kucağına boş koymasın.
Amin amin. Amin inşallah.
Bunun varlığı da bir dert, yokluğu da bir dert.
Senin bütün sofraları var.
Ben yokluğunu da yaşadım.
He.
Varlığını da gördüm. on sene oldu ben evleneli. Bir tane kızım var dört yaşında. Bu da bacı geliyor yanına. altı aylık daha şimdilik karnımda.
Bu da dert ortağı olsun bağlı.
Olsun.
Anneciğim tamam dedim.
Vezası düz olsun. Allah'ım olmayanlara versin.
Ee, Allah'ım da herkese nasip etsin inşallah.
Olsun. Allah'ım herkese versin. Beş altı şar. İki, e, ikiz, üç yüz.
Başlarından aktarsın. Nasip etsin Rabbim herkese.
Hepsini gördük. İkizi de gördük.
Yo birer tane yeter mi?
Teki de gördük.
Birer tane koy he.
O zaman alayım şu ikisini.
He, isteyene veririk.
İyi o zaman şurada dursun.
Tamam, çaylarımızı da şeylere, tablolara koyacağız.
Neyse takipçilerim, çaylarımız da Ümmü dolduruyor.
Alalım.
İçeride çekim yapamazdık.
Aşurelerimizi göster ala. Şöyle.
Gösterdim korkuna da. Ha, şöyle de aşureleri, ellerine sağlık.
Ay şimdi şu sıcak suyu aç.
Sehpalar içeride mi?
Sehpalarımızı çıkar.
Ha, şöyle.
Yok yok, temiz silinme.
Neyse sonra görüşürüz arkadaşlar.
Şunu hangi
Sıcak suyu.
Şöyle takipçilerim, biz Ayşenur'un evinden kalktık. Orada da bitiremedik. Hocalar falan oturdu. Şimdi şöyle de bir Japon'a doğru gidiyor biz. Hem bir yeni görelim. Hem de bir şöyle dolaşalım dedik. Şöyle burada bir efor. Biz de gidiyor böyle.
Bağlı oldu bakkal neredeyse bakkala gidiyor.
Bakkal nereden bulacağız şurada da şey işte gidiyor bakkala doğru.
Ağlaştırıyor.
Nereye gittiler? Değerli takipçilerim, bol bol abonelerinizi bekliyorum. Abonelerim ne iyice düştü gidiyor. İzlemeden geçmeyin. Lütfen. Hepinize ayrı ayrı selamlarım olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.